Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapacağım. Hadi neyse halimiz o çıksın falımız diyelim. Bakalım ne diyecek bize fincanımız. He, bak şimdi burada diyor ki iki tane konuya yüreğin kabarmış. Bak bir tane <laughs> gerçekten göze nazara herhalde fazla geliyorsun sen. Biraz kendine oku. Şimdi hanenin içinde de hemen böyle üst tarafta bir koşturmacalar var. Yani bir kalabalıkların içerisinde olacaksın. Vallahi kalabalık insanlarla böyle sanki nasıl söyleyeyim sana ya, bak şura şura. Bak şurası, dikkat et. Sanki böyle kalabalık insanlarla böyle bir, bir yokuştan yukarı doğru yavaş yavaş tırmanıyorsunuz gibi görünüyor. Dikkat edersen insanların kafaları önlerine eğik gibi görünüyor. Hani bu neyse acaba böyle bir, bir şey, ha bir ziyaret olur, bir yere gitmek olur ama kalabalıklar da var. Ve kalabalıkların içerisinde çok fazla gözler de var, tamam mı? Orada dikkat et kendine, çok fazla zaten göze geliyorsun. Şimdi burada ya sanki burası <clears throat> böyle bir köy yeri gibi bir şey mi acaba? Bak aynısı, bak görüyor musun? Bu kalabalığın gideceği, o gidecek olduğu yol burası. Bak burada bir yol var. Şimdi burada diyor ki önce burada, evet, aynı kalabalık başka bir yere doğru gidiyor. Yani burada bakar mısın, böyle ufak bir dağ gibi bir yer var. Aynı böyle kalabalıkla, hala böyle kalabalıkla bir yere doğru gidiyorsun diyor. Gittiğin yerde yollar var diyor. Yani iki tane yola gideceksin. Yani bir kalabalığın içerisinde bulunacaksın. O kalabalıktan ayrıldıktan sonra da peş peşe iki tane yollara gideceksin diyor. Üzerinde aydınlık, temiz aydınlık. Çok önemli haberler alacağın bir sürecin içerisindesin. Bak dikkat eder misin? Burada bir kadın var. Sanki böyle bir gelin gibi bak. Yani böyle dua var, dua arkaya doğru bak. Bak görüyor musun? Bak e, kafasına taktığı şeyde böyle süsler var. Bak güzelce bir kız, güzel bir kız gibi. Hani böyle bak e, kafasının üzerinde bir mum yanıyor bunun. Neyse bunun bir dileği var. O dileği gerçek olacak. Yukarı doğru çıkan temiz de bir yolu var. Ve sana diyor ki peş peşe gelecek olan çok güzel haberlerim var diyor. Kuş kanatları çıkmış her yerde. Yani ya gerçekten sen kanatlanıp uçacaksın. Hani ama uçacaksın. <clears throat> Uçacaksın derken yani hayatında güzelleşmeler olmaya başlayacak. Yani bir yükselmeler, bir güzelleşmeler olmaya başlayacak. Önünde tertemiz aydınlık kapılar açılıyor ama çok kalabalıklarda olacaksın. Dikkat edersen şurada bir erkek var. Erkeğin kuyruğu var. Horoz kuyruğu gibi. E burada da sen varsın ama bak dikkat et. E, yani bu erkek biraz böyle bak şimdi şöyle bir şey olabilir. Eşinle bu aralar aranda bir takım sürtüşmeler olabilir. Yani böyle tartışmalardan kaçın da biraz sürtüşmeler falan yaşanabilir.
Azıcık burada sakin kal. Belki de şuradaki, aa bak, belki de şuradaki o dağ gibi gördüğümüz şey, yani biriktirip biriktirip bir anda patlıyorsan sen, belki de onunla ilgili bir şeydir. Vallahi biriktirip biriktirip bir anda patlayacaksın. Kalabalık malabalık demeyip herkesin altını üstüne getireceğim. Belki de bir kişisin ama yüz kişiye bedelsin de diyebilirim. Şimdi burada bir ay yıldız çıkmış. Devlet kapısıyla ilgili bazı konular var. Bu konularla ilgili de hemen böyle ayın dokuzu on dokuzu gibi de harekete geçilecek gibi görünüyor. Yani iki kişi burada birisiyle görüşmeye gideceksiniz. Belki de bu seni sana vekalet edecek, o yani ne denir ona? Ee, seni temsil edecek kişi olabilir. Yani bir avukatlık işin falan varsa, bir hukuki, bir resmi işin varsa bir avukatlık iş. Burada belki de bir avukat daha bir şeyle görüşmeye gideceksin. Belki burada anlaşmalar yapacaksın ve bu insan sana gerçekten iyi gelecek. Sana iyilikler getirecek. Yani demek ki işinde usta birisi. Burada diyor ki oradan sana gelecek olan güzel kısmetler var. Hem de bir beş vakit içerisinde. Ne zaman beş vakit? İşte mahkemen her ne zaman olacaksa ondan beş vakit sonra. Yani böyle işte ne bileyim bu bir tazminat davası olabilir. Bu ne bileyim bir alamadığın hakların vardır. Onları almakla alakalı olabilir. Yani bu mahkeme süreçleri bittikten beş ay sonrasında tazminattı her neyse bunları alacaksın. Yani iki bin yirmi altının başları gibi diyebilirim sana. <clears throat> Ee, horoz da büyük ses getirecek haberler, ses getirecek bazı durumlar demek. Yani horoz ses getirecek şeyler ya, burada sallan bir bayrak sallanıyor. İşte bak resmi makamlarla alakalı bazı durumlar. Şimdi eğer senin borçların varsa vergi bilmem ne o bu gibi onlara sakın ihmal etme. Dikkat et. Burada bir N harfi çıkmış. N harfli birinden haberler alıyorsun. Burada bir kadın var. Bayağı böyle e, ne diyeyim sana, bayağı böyle bir zayıflamış gibi, bayağı böyle bir hastalanmış gibi, her neyse bu kadın. Bir tane de erkek var burada bak, sivri burunlu bir erkek, böyle kaşları falan düşük düşük. Demek üzülüyor ona. Belki de o onun annesi, onun için üzülüyor da olabilir. Hmm. Bunun dışında ön, önünde bir aydınlık var. Bir fare çıkmış bak, koştur koştur hanene doğru geliyor. Hanene girip çıkanlara dikkat et. Öyle herkes de eve sokulmaz. Arkadaş markadaş diye eve sokmayın, tamam mı? <laughs> Arkadaş diye getiriyorsun, Allah korusun kız. Böyle anlatıyorsun işte, evinde gösteriyorsun falan, bunların iştahı kabarıyor bak ben sana söyleyeyim. Arkadaş diye getiriyorsun, anlatıyorsun. Ay kocam bana şöyle yapıyor, kocam bana böyle yapıyor. O içinden diyor ki ya benimki niye acaba bana böyle şeyler yapmıyor diyor. Ondan sonra bunun kocası iyi, ben bunu alıvereyim. Ya biz neler gördük. Aynılarını gördüm yani komşularımda.
Şimdi evet, şimdi etraf aydınlık. Az bir dedikodular var. Yani hiç yok dedikodu diyemem. Aa, dedikodular var ama böyle daha azalmış. Bak burada bir at var. Atın sırtına binmiş birisi var. Yani diyor ki bir konuda muradına ereceksin. En çok neyi istiyorsan o konuda muradına ereceksin diyor. Şurada önünde aydınlıklar var. Bak yine o çok bayağı yoğun kalabalıklar var ya, bak burada da çıkmış. Yani dışarıda ama dışarı bir yerlere gideceksin. Bayağı bir yoğun kalabalıkların içerisinde olacaksın diyor. Evet, kalabalık, yoğunluk. Şurada masa, şurada böyle masalarda oturan insanlar var. Birbirleriyle sohbet eden insanlar. Bir sıra masalar burada, bir sıra burada gibi. Evet ve böyle bir yerde bulunacaksın yani, kapalı bir yer. Belki eğlenceli bir yerde olabilir burası. Uzun boylu zayıf biri var. Eğilmiş bir şeye bakıyor. Ee, bak şu uzun boylu zayıf eğilmiş, şurada bir şeyler var. Onları gizli gizli onları izliyor gibi görünüyor. Yani burada diyor ki bir konu, bir işe başladın belki de böyle bebek adımlarla, hani böyle bebekler nasıl adımlar atar? İşte bebek adımlarla ilerliyorsun. Şimdi burada diyor ki acaba bu iş olacak mı? Bu iş olmayacak mı? Bu işin sonu nereye doğru gidecek? Bunları çok fazla kafaya takıyor olabilirsin. Ama bebek adımlarla başlayacaksın. Merak etme, çok büyük adımlarla sonrasında ilerleyeceksin. Şimdi yeni başlangıç yaptın. Yeni başlangıçlarda maalesef biraz yavaş yavaş ilerliyor. Hadi bakalım. Ayrıntılara odaklan. Riskli kararlar alma. Sakin ol, sakin, temkinli, sakin, yavaş adımlarla ilerle. Evet, bir düzen getirmek istiyorsun. Bunun için de aslında çok güçlenmişsin diyor. Evet, özgürleşeceksin sorunlarından, sıkıntılarından. Bazı konularda kararlar vereceksin. Seni aşırı derecede üzen, sana aşırı derecede böyle duygusallık veren konularda ya hep ya hiç olacak kararlar vereceksin. Çok fazla sorumlulukların artmış diyor. Ama diyor ki bir taraftan da büyüme süreçlerine giriyorsun. Ama biraz kararsızlıkların var. Özellikle de sosyal çevrenle ilgili diyor. Patronlar, aile büyükleri birazcık orada biraz iş, para, kariyer konularında biraz kaoslu durumlardan geçiyor olabilirsin. Yani bir, biraz mücadele, bir mücadele veriyorsun diyor. Özellikle de askıda kalmış konular, eski mevzuların tekrar gün yüzüne çıkması. Buralarda belki de mahkeme süreçleri, mahkeme süreçlerini, süreçlerinde de diyor ki sezgilerine güven ve sabırlı ol diyor. Çünkü senin istediğin gibi olacak. Çünkü çok şanslı, yani çok şanslı olacağın bir sürecin içerisindesin diyor. Yani sonuç inşallah senin istediğin gibi olumlu olacak diyor. Çünkü aslında diyor güzel destekler göreceksin diyor. Ve bir yenilenme sürecinin içerisine giriyorsun. Burada diyor ki sana evet kendi hayatınla ilgili yepyeni başlangıçlar yapacaksın diyor.
Hah, bak hepsini gönderdik. Aha bu kalmış burada. Kız bunun... <laughs> Bizim evde de çok fazla kedi var ya. Birini gönderiyorsun biri geliyor. Birini gönderiyorsun biri geliyor. Şimdi burada ne diyor? Yani hayatındaki erkekle alakalı diyor. Yani böyle e, ne bileyim böyle biraz daha enerjisi yükselebilir ama bir şey yapmak istemiyor. Yani sen o hani o o konuyla ilgili yani ne bileyim şöyle söyleyebilirim. E, hayatındaki insan seninle alakalı harekete geçmiyor ve sen de bundan dolayı bazen diyor alıp başını gitmek istiyorsun diyor. Yani böyle bir yerleri terk etmek, hayatını, hayallerini, kendini dağılmış gibi hissediyorsun diyor ve alıp başını gitmek, toparlanmak istiyorsun diyor. Çünkü karşındaki insanın eylemsizliğinden dolayı. Diyor ki ama bak yıldızının yükseleceği, artık parlayacağın güzel süreçlere giriyorsun. Yani burada diyor ki kalpten istediğin şeyler gerçekleşecek diyor. Çok şanslı olacaksın. İçinden geçenleri söylemek isteyeceksin. Evet, içinden bir şeyler geçiyor karşı tarafla ilgili ve bunların hepsini kelimelere dökmek, yüzleşmek isteyeceksin diyor. Belki de böylece rahatlayacaksın belki de. İç sesine kulak ver, sakinleş diyor ki e, biraz daha durul diyor. Çünkü iç sesine kulak verdiğinde, sezgilere kulak verdiğinde kendini daha doğru yerde bulacaksın. Kısmet, bolluk, bereket hayatında artmaya başlıyor. Maddi kazançların, rızkın bollaşıyor, maddi kazançların artıyor ve hayatında hızlı değişimler olmaya başlıyor diyor. Şimdi hayatına gerçekten biri girebilir, gerçek aşkı bulabilirsin bekarsan. Ama bir taraftan da gerçekten kalbini, yüreğini ortaya koyduğun her ne konu varsa oralarda olumlu gelişmeler de olmaya başlayabilir. Acele etme, sakin ol, sabırlı ol. Çünkü burada sabretmeyi deneyimliyorsun diyor. Evet, şimdi burada küs olduğun insanlarla barış. Küs olduğun insanlarla barışabilirsin. Güzel haberler alabilirsin. Artık diyor ki hayatını, kendi hayatının kontrolünü artık eline alacaksın. Sıkıntılı yaşadığın sıkıntılı süreçlerden sonra, ne bileyim böyle yaşadığın kaotik durumlardan sonra artık böyle iyileşme süreçlerine giriyorsun. Burada her şey senin için inşallah daha iyi olacak diyor. Yani daha güzel süreçlere giriyorsun. Sakinlik o önemli, sabırlı olmak önemli. Sabredersen doğru yolu bulacaksın. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.